Kelime kahvaltı ettik. Bir sen etmedik. İki kelime kahvaltı ettik. Bir sen etmedik. Evet arkadaşlar. Üstten abone ol. Alttan abone ol. Üstten like tuşuna basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Bu arada dersinizi çalışın. Okula birinci olun. Aileniz eğer zorlamıyorsa dersinizi çalışın. Ailenizi her elinden gelen her şeyi yapın. Yeter ki aileniz mutlu olsun. Yeter ki aileniz mutlu olsun. Tamam mı? Dersini çalışın. Bakın, bunu babanıza gönderin. Bak, ben de çocuğum. Ben çocuk gibi gözüküyor olabilirim. Ama aslında 22 yaşındayım. Bunu babanıza gösterin. Babanıza gösterdikten sonra da karın kaslara bak. Babanıza gösterdikten sonra da babanız iyice size gurur duyacak. Böyle şeyler izliyor diyecek. O yüzden göndermeyi unutmayın babanıza. Aşağı üstten like, alttan abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.